Yarın Allah soracak. Dünyayı kazanmak adına bir sene, iki sene, beş sene, on sene, yirmi sene, otuz sene tahsil yaptın. Dinini öğrenmek adına kaç tane kitap okudun, kaç ilmihal okudun dese ne cevap vereceksin? Dinini öğrenmek adına, namaz adına, oruç adına kaç kitap okusun dese ne cevap vereceksin? Ya bu cennet bu kadar ucuz mu ya? Kulaktan duyma bilgilerde, televizyondan, radyodan takvimlerle yaşansın, öyle mi? Üç günlük dünya için yirmi sene, otuz sene tahsil ama ebedi ahiret yurdu için hiçbir kitap okuma. Kur'an-ı Kerim'i bile öğrenme. Rica ederim ya. Allah rızası için Afrika'daki aç susuz çocuk, ayağında terlik bile yok. Kur'an hafızı, sen nimetler içinde boğuluyorsun. Hastanelerde tedaviye koşuyorsun çok yemekten. Allah nimetleri taşıyor. Evin, buzdolabın, gardırobun dolu. Kur'an'ı bilmiyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olur mu? Bu nasıl Müslümanlık? Onun için Allah rızası için dinimizi öğrenelim. Çoluk çocuğumuza da kitabını, Kur'an'ını öğretelim.